Babatorik.
Herkese merhabalar. Spor Toto Süper Ligi'nde Kasimpasa kendi evinde Beşiktaş'la karşılaşacak. Beşiktaş zaten sezona kötü başlamıştı. Ciddi sıkıntılarla uğraşıyor hala ve bu nedenle de bir türlü toparlayamadı. Sadece 9 puan topladı. Beklenen futbolu da oynayamıyor. Manuel Fernandes dışında umut veren hiçbir oyuncusu yok ama yine de sonuçta Beşiktaş kulübünün mazisi olan bir kulüp olduğunu düşünürsek bu hallerde olmayacağını, sezonun sonuna doğru daha yükseleceğini düşünüyorum. Ama gene de bu dönemde puanlar kaybedecektir ve Kasimpasa da onlardan birisi olacak. Sezona transferlerle, ciddi transferlerle başladılar. Şota Arveladze gibi Türkiye Ligi'ni artık iyi tanıyan bir teknik direktöre de sahipler. Aslında teorik olarak da şu anda sadece liderin 2 puan gerisindeler. 13 puanla 5. sıradalar. Aslında şu andaki tabloya göre çok rahat kazanacakları bir maç gibi gözüküyor. Tabii Beşiktaş'ın her şeye rağmen büyük bir kulüp olduğunu da unutmamak gerekiyor. Maçı çevirecek hala iyi oyunculara sahipler. Ben bu maçtan da bir beraberlik olur diye düşünüyorum. Gollü bir beraberlik olur. O yüzden karşılıklı gol var yok da var oynanması tavsiye ederim. Ve maç sonunda da sonucu olarak da beraberlik oynanabilir.